Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün Shima markasının RS3 eldiveniyle beraberiz. Hem gençleri hem de renk severleri mutlu edecek güzel bir eldiven. Hem fiyat olarak hem de koruma olarak. O yüzden bu Polonya markasının yeni RS3 modelini inceleyelim. Üzerindeki donanıma ve korumaya geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Hem erkek hem kadın modelleri var. Yani farklı avuç içlerine uygun şekilde yapılmış. Bu bir. İkincisi de bir sürü güzel rengi var. O yüzden motorunuza göre ya da ekipmanınıza göre güzel bir eldiven seçebilirsiniz. Şimdi eldivenin üstünde neler var? Bilekten parmak ucuna doğru incelemeye başlayalım. Çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bileğin dış tarafında sert koruma ve birkaç tane katmandan oluşuyor. İçeride neoprene benzeyen bir malzeme var. Üstüne deri kullanılmış. Derinin üstüne de bir slider kullanmışlar. Slider'ı da güzel logolarla döşemişler. İç tarafa geldiğinizde burada değişik bir sistem var. Buna V-Lock Pro diyorlar. Cırtları istediğiniz pozisyonla kapatabiliyorsunuz. Yani bazı arkadaşların avuç içi büyük oluyor. Bazılarının bilekleri daha kalın oluyor. O yüzden farklı şekilde düz, isterseniz çapraz, işte dışarıdaki bileği biraz daha içeri bağlayabildiğiniz kombinasyonlar yapabildiğiniz bir sistem yapmışlar. Hoş, güzel. Onun dışında bilekte başka bir güzellikte eldiveni takarken çekebilmeniz için güzel iki tane nokta koymuşlar. Bu bir tanesi, bu da şu da ikinci. Normalde sürekli ne yapıyoruz? Buralardan tutuyoruz, cırtlardan tutuyoruz. Ondan sonra koparıyoruz. Ben de yaptım onları. Buna engel olmak için bize iki tane çekme alanı koymuşlar ki eldivenimize zarar vermeyelim. Dışarıdan incelemeye devam ediyoruz. Üst tarafa geldiğinizde eldiveni ileri doğru hareket ettirdiğinizde yukarıdan çekme olmasın diye bir boşluk var. Bazı arkadaşlar bu boşluğu cüzdan olarak kullanabiliyor ama asıl amacı eldivenin rahat bir şekilde elinizin üstünde hareket etmesi. Bir tane korumamız daha var burada, kauçuk. Bu kauçuk deriyle beraber devam ediyor ve üstteki knuckle korumaya bağlanıyor. Knuckle koruma karbon bir knuckle koruma. Onun altında güzel bir sünger var. Süngerin altındaki de kumaşla beraber elinizde hissetmiyorsunuz. İçeride istediğim kadar sıkıyorum. Çok bir şey hissettirmiyor. Parmakların üst tarafında körükleri görüyorsunuz. Bu körükler sayesinde her bölümde anlattığım gibi eğer uzun süre sıkıyorsanız parmaklarınızı, parmak uçlarınıza batma yapmıyor. Çünkü rahat bir şekilde hareket ediyor. Herhangi bir şekilde deri yukarıdan çekilmiyor. Aynı boşluklar burada da var. Rahat hareket sağlansın diye. İki parmak gördüğünüz şurada serçe ve yüzük parmağı birleştirilmiş. Kaza anında serçe çok sağa sola sallanabiliyor. Onu engellemek için birleştirmişler. Bu da yetmemiş. Bütün parmakların üstüne ekstradan süngerler ve SAP dedikleri slider'ları yerleştirmişler. Bu slider'lar sayesinde de parmağınız bir yere takılmıyor.
Ve asfaltla veyahut da başka bir zeminle temas ettiği zaman kayıp yoluna devam ediyor. Parmakları bitirmeye çalışırsak serçe parmağın bağlantı yerinde bir tane slider'ımız var. Üst tarafta kaydırmaz ve kolay kolay erimez bir abrasion alanı diyorlar buna. Ondan koymuşlar ve serçe parmağın boğumlarına da iki tane kauçuk hafif yumuşak malzeme yerleştirmişler. Bayağı bir koruma var bu tarafta. Hemen altında tabii ki en sevdiğiniz SAP slider'larından biri var. Nasıl düşüyoruz? Böyle düşüyoruz. Böyle düşünce ne istiyoruz? Kaymak istiyoruz. O yüzden dış tarafa Şi yazdıkları bir slider kullanmış. Ma diğer tarafta mı acaba? Yok değilmiş. Baş parmağınızın kemiğinin bağlı olduğu yerde de şurada içeride sarısını gördüğümüz büyük ihtimal içinde mikrolok tarzında bir koruma olan Armor Plus adını verdikleri bir darbe emici yerleştirilmiş. Üst taraf keçi, iç tarafta kanguru derisi olduğu için içteki hissiyat biraz daha iyi. Onu da eklememiz gerektiğini söylemem gerekiyor. Avuç içinde iki tane özelliği daha gösterdikten sonra size toplu bir yorum yapmak istiyorum. Şurada gördüğünüz kaydırmaz bir alan var. Gidonu tutarken çok fazla sıkmasanız da avucunuz içinden kaymasını engelliyor. Ve baş parmağın bağlı olduğu yerde de likralı güzel bir kumaş kullanılmış ve aynı zamanda hava alabiliyor. Şimdi eldivenin tamamına baktığınızda çok fazla katman görüyorsunuz ve çok fazla koruma görüyorsunuz. Bu çok güzel, çok hoş bir şey. Ama kesinlikle söylemem gereken bir şey var. Bu eldiveni ben bir beden büyük aldım kendimde. Shima'nın zaten yarım beden fark ediyor ama bu kadar malzemeyi üst üste koyduktan sonra benim size önerim eğer large giyiyorsanız X large almanız, medium giyiyorsanız large. Yani bir beden büyüğünü alın, o zaman rahat edersiniz. Çünkü esneyebilir. Hani İtalyandır esner diye bir laf var ama bu eldiven o kadar da kolay esneyecek bir eldiven gibi gözükmüyor. Bugün Shima'nın RS3 eldiveniyle beraberdik. Gidin, deneyin. Kesinlikle bir beden büyüğüyle başlayın denemeye. Hoşunuza giderse bir sürü güzel rengi var. Alabilirsiniz. Nereden alabiliyorsunuz? Tabii ki motomax.com.tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksın diyoruz. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.